Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta troll hesabında Mortis'i bir K'ya kasıyoruz. Woohoo! Mortis'i bir K yapacağız arkadaşlar. İlk başta ödüllerimizi alalım da. Ee, arkadaşlar bu hesapta Mortis'i bir K'ya kasacağız dediğim gibi. Deneyeceğiz işte ya. Kulübüm bu arkadaşlar, yine dediğim gibi. Ee, gelebilirsiniz. Maça girelim. Umarım iyi maçlar geçiririz. Botlar. Evet, ilk maç her zamanki gibi botlar olmazsa olmaz. Troll hesabım arkadaşlar bu. Sırf öylesine açmıştım da yine Mortis kasayım dedim. Evet, bir tık şey oldu, kötü oldu. Yok ya, rahat alırız. İlk maç botlar için bu. Dan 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 izle. Bak hayran. What what what. Oha, ne, ne vurdum be abisi ya. At lan onu. Oh. Bak izle. Arkadaşlar oyunculuk geliyor. Arkadaşlar oyunculuk geliyor. Yok böyle bir oyunculuk be. Uf, ben neyim arkadaşlar. İyi oynuyor muyum sizce, yorumlara yazın. Hmm, bir bakacağız. Hmm, evet, hızlı hızlı arkadaşlar. Takır takır oynuyoruz. Taktikler. Arkadaşlar ve bu videoları izleyerek Mortis'le nasıl iyi oynayacağınızı da öğrenebilirsiniz. Yine benim sayemde. Hmm, ne yapayım ilk başta şuradan var ya bir. Bak hemen şuradan. Al kanka sen şu top. Neden? F B K. Hayır ya. Hmm, arkadaşlar bir tık sıkıntı. Dermişim. Ben onlardan daha sıkıntılıyım. <laughs> Botlar bir tık adamlar. Şu Kaan niye oynamıyor? Kaan oynasana. Şut mu çekecek şimdi? Hayır. Evet, şimdi oyunculuk göreceksiniz arkadaşlar. İzle. Ya ne yapıyorsun bot Kaan? Evet arkadaşlar. Artık Kaan olanlara lütfen alınmasın. Sadece bu oyundaki Kaan bot. Bak. Attamutti. İyidir isim. Umarım para gitmemiştir. Yeme. Lütfen yeme. Tek istediğim o golü yememek.
Hayır. Basamadım. Ee, arkadaşlar telefonun dokunmatiği bir tık kafayı yedi iyice son sıralar. Hiperim boşa gitti. Düştü. Bak izle izle. Ya neden o top bana atıyorsun? Kaan acaba bir şeyler yapabilir misin lütfen? yirmi saniye yani. Maç gidici. Gidecek. Golü görüyor musun be? Açığı buldu. Key Plus. Açığı buldu, golleri doldurdu. Hayır. Dur dikkat. Pür dikkat. Aman dikkat. Aman dikkat, ortaya boş bırakın. Allah. Hayır. Ben o golü nasıl yedim ya? Arkadaşlar olmaz böyle bir şey. Meteor ikili. Meteor kimmiş lan? Arkadaşlar bak ben Meteor'u mesela bu hesap trollemiştim, hatırlıyorum. Çok önceden. Bana sövüyor. Ya üf, hiç altınım yok. Elmasım.